Herkese günaydın. Şu an Hurghada'dayız. Saat 8. Orange Beach'e tura gidiyoruz. Dün gece biraz rahatsızdım. Hava çarptı sanırım. Çok yaşa. Şimdi bugün şnorkelle dalış var. Artı Orange Beach kullanımı var. Orası çok güzel bir plaj. Hadi hep birlikte gidelim. Tekne turumuz artı yiyecek içecek yemek var. İçecekler var. Kişi başı 700 TL ödedik. Tüm detayları çekeceğim şimdi teknede. Buradan dalış ve turlar için tekneler kalkıyor. Şimdi Adam Beach'teyiz. Şansımıza tam kaldığımız yerin önünden kalkıyor turlar. Bizim gemimiz şu kalpli olan. Teknenin alt katındayız şu an. Üstü kapalı, hani burası gölge olsun diye buraya geldik. Teknede sigara içebiliyorsunuz. Burada şöyle dalış turları var. Direkt diving olarak. Bizimki tam diving değil. Manzara bu şekilde. Bizim kaldığımız yerde hemen şuradaki küçük evlerin ilerisi. Aynı binalar ama biraz ilerisi. Çok yakın, hemen 2 dakika yürüyerek geldik. Eğer böyle turlara katılmak istiyorsanız bu yeri tutabilirsiniz. İsmini vereceğim. Burayı tutabilirsiniz ya da buradaki oteller falan. Burada marina var. Buradan direkt tekneye binebiliyorsunuz. Turlar buradan kalkıyor. Yani biz şanslıydık hani buradan kalkıyor diye. Şöyle göstereyim size. Şimdi şu tarafa doğru gideceğiz. Şuradaki ada sanırım. Burası da Hurghada. Burada hep tur tekneleri falan. Yüzlerce gemi var. Önce bir şey yapacağız. Suyun içine bakacağız. Şnorkellerle falan. Daha sonra 2 saat o Orange Beach'te çok güzel bir plaj internette gördüğüm kadarıyla. Orada bir yüzme molası falan, plajda takılmaca yapacağız. Teknede de su ve soft içecekler var. Artı bir de öğle yemeği dahil. Bu arada hadi sizi üst kata götüreyim. Bu arada tekne 3 katlı. Bu kat bulunduğumuz kat. Burada en üst katı. Bura açık alan diye buraya oturmadık. Güneşlenmek isteyen falan burada oturabiliyor. Bir kişi yatıyor zaten.
Şöyle kaptan bölmesi var. Bizim yanımızdaki az önceki tekne gitti ama biz hala buradayız. Şöyle karşılara doğru. Yukarıdan size Hurghada'yı göstereyim. Şöyle kendi beach olan, kendi plajı olan oteller var. Bakın şunlar daha yeni yapılıyor. Şurası kalabalık bir plaj. Plajlarda dün de denk geldim. Şey var. Şeye karşı dikkatli olmak gerekiyor. Yengeç şudur budur. Olabiliyor. Yani okyanusa bağlı bir deniz şey. Burası kanal mı diyeyim artık? Deniz mi diyeyim? Öyle bir şey. O yüzden çok dikkatli olmak gerekiyor. Büyük büyük yengeçler falan var. Karşıda buradan görünmüyordur. Türk Hava Yolları iniş yapıyor sanırım. Kırmızı kanatlı gördüm ama. Şu şekil. Bir sürü tekne. Teknemize geldik. Şimdi Hyundai'nin fotoğraflarını çekeceğiz. Şükürler olsun yola çıktık. Denizin içine bakayım. Meraklı. Şimdi o dalış noktasına gidiyoruz. Şnorkelle yüzüş yapacağımız yere geldik. Suyun dibi böyle. Şimdi size suyun altında göstereceğim. Çok derin görünmüyor ama yine de can yeleği giydim. Ne olur ne olmaz ya. Hani hiç belli olmuyor bu işler. Şeyden sonra korkmaya başladım çünkü en son burada bir tane Rus'u köpek balığı yedi ya arkadaşlar. Ondan sonra bir tırsmaya başladı insan tabii ki.
Tekne yine bir yerde daha mola verdi. Burada yeniden bir şey var herhalde. Şnorkelle aşağı bakmacalar. Şöyle buradan sonra da Orange Beach denen yere gideceğiz. Orası da şu karşısı. Şuralar Orange Beach. Mısır'ın açıklarındayız şu anda. Hurghada şurada. Hurghada orası, tam karşımız Hurghada. Hemen burada da dalış var. Fındık Hanım. Nice mi her şey?
Şimdi ikinci durağımızda durduk az önce. Bir yemek molası vereceğiz. Duraklarımız da böyle şöyle yerlerde duruyor. İsteyen can yeleği giyiyor, isteyen giymiyor. Böyle şnorkelle falan denizin altına bakıyorsunuz. Zaten o görüntüleri ekleyeceğim. Şimdi yemek vakti, gidelim bakalım yemekte ne varmış. Teknenin menüsü bu. Bir adet köfte, biraz makarna, salata işte, pilav. Şöyle bir patates matesi çarpıp bir de içecek veriyor bir tane. Diyor ki yani ben sana yemek veriyorum diyor ama olan bu. Neyse, afiyet olsun. Arkadaşlar ikinci bir dalış yaptık. Yaklaşık bir yarım saatte o sürdü. Yani dalıştan kastım az önceki gibi işte şnorkelli. Şimdi o Orange Beach'e doğru geldik. Burada da bir 2 saatimiz olacak. Şurası da hemen Orange Beach. Tur güzel de yemekleri de gördüğünüz gibi yani çok başarılı değil. Kişi başı 700 TL tura verdik. Ekstra olarak bu adaya giriş ücreti kişi başı 5 euro. O da ne yapar? 250 250 500 TL eder. 500, 1400 ne yaptı? 1900. Bir de işte şeyde teknede yediğiniz içtiğiniz şeyler. Eğer olur da gelirseniz kendi yiyeceğinizi falan getirin. İçeceğinizi de getirin. Başlangıçta biraz kalabalık bir plaj olarak gördüm ama suyu çok güzel gerçekten. Pırıl pırıl bir suyu var. Şimdi gidip karımı yakalım. Suyunun berraklığı, şurada salıncaklar var. Burada fotoğraf çekinebiliyorsunuz. Hamak var. Şöyle bir mekan. Ve yani hala şuraya kadar su belinizde. O çok güzel. Oo, bayağı kalabalık. Güzel bir kalabalık.
Bu Orange Beach'te her şey çok pahalı arkadaşlar. Bir şey almadık şu an. Yani pahalı dedim, çok turist geldiği için her şeyi euro hesabı satıyorlar. Az önce bir portakal suyu sordum. 5, 6, ne 6'sı? 10 euro fiyat çektiler. İşte bir bardak portakal suyu. O yüzden 1,5 saatimizi burada dolduracağız. Zaten bir yarım saatimiz falan kalmış muhtemelen. Sonra dönüş yolculuğu. Yani o yüzden burada bir şey almayacağım. Sadece şu güzel, bakın şunu göstereceğim. Şu olay güzel. Burada güneşleniyorsunuz işte. Yani dinleniyorsunuz. Çok insanları da çekmek istemiyorum. Günün son durağında ise böyle bir yerde durduk. Şöyle sofa dedikleri ve şu şekilde de banana dedikleri 10 saniye süren bir organizasyon yapıyorlar. Gerçekten 10 saniye sürecek. Bu işlem de bu kadar sürüyor. Buradan artık şehir merkezi hemen şurası. Oradan da dağılacağız muhtemelen.